Bizim için selavat getirir misiniz?
Salavat ne?
Aa, ben Türk değilim.
Salavat getirir misin?
Ben Müslüman değilim.
Abi Müslüman değilim ben de.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Abi Müslüman değilim.
Ben de değilim abi.
Abi ben Müslümanım. Ne dedim, bir daha tekrarlar mısın?
Selavat getirir misin?
Ee, salavat. <laughs> Biliyorum abi. Biliyordum ama unuttum büyük ihtimalle.
İzmir'e hoş geldiniz ya. Grubun bir kişi Müslüman, o da salavat bilmiyor.
Salavat getiremem.
Salavat. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Elhamdülillah.
Nasıl? Yok, ben ne olduğunu da bilmiyorum.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Biliyorum ama getirmem çünkü bunun bir gösteriş aracı olmasından doğru bulmuyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.